Selam herkese, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün farklı bir oyunla karşınızdayım. 3 aydır değil mi herhalde? 3 ayı geçti. Hayatsız gibi oynadığımız Warframe'le. Dedim ki madem bu kadar oynuyorum böyle bir kısa bir tanıtayım kanalda. Onun haricinde şunu da söyleyeyim. 2 gün sonra Cyberpunk geliyor inşallah. Bir bokluk <laughs> olmazsa. Yani benim bilgisayarımda veya oyunla ilgili bir şey olmazsa onun da videolarını çekmeyi düşünüyorum. Şimdi gelelim Warframe'e. Yani ben öyle çok büyük konuşmayı sevmem. Hani dünyanın en iyi şeyi bilmem nesi falan filan. Hani genel olarak güzel bir oyun ama bir konuda hakikaten dünyanın en iyisi olabilir. O da yani hakikaten bu oyun kadar oyuncu dostu bir oyun daha görmedim ben yani. Bırakın pay to win'i değil mi? Her şey böyle bol bol veriyor oyun yani. Hiç 5 kuruş yatırmadan da oynayabiliyorsunuz. Ben azıcık yatırdım. <laughs> Azıcık yatırdım ben. Bu da yatırdı.
Ben aslında bayağı yatırdın ya.
Bu da yatırmayı bekliyor. İndirim gelsin diye bekliyor. Neyse şimdi genel olarak oyundan bahsetmek gerekirse. Yani şu şöyle yapılır, bu böyle yapılır diye uzatmayacağım. Genel böyle bir 10-15 dakikalık bir tanıtım gibi bir şey olsun bu. Online ücretsiz oynayabildiğiniz, herhangi bir böyle aylık maylık bilmem ne ücreti olmayan, Steam üzerinden de oynanabilen, galiba şeyde falan da var, PlayStation'da da var değil mi? Konsolda.
PlayStation, Xbox, Nintendo hepsinde var.
Ha, hepsinde varmış. İşte biz bilgisayar üzerinde oynuyoruz. Bu şekilde uzay temalı bir oyun. Böyle kendi gemimiz var. Farklı farklı görev tiplerine gidiyoruz. Çok da böyle karıştırmadan nasıl anlatırım diye düşünüyorum ama şuradan navigasyondan hatta şöyle haritayı falan da göstereyim. Böyle koskocaman bir galaksinin içinde geziyoruz. Hatta galaksinin milyonda biri mi oluyor aslında? Neyse şimdi o astronomi konusuna girmeyelim.
Samanyolu.
<laughs> O kadar girmeyelim şimdi oraya. Yok onunla ilgili bir şey izlemiştim de ben, bizim işte bildiğimiz kadarı da milyonda biri bizim galaksinin falan filan diye. Neyse şimdi. Bu şekilde tabi bu gezegenler ilk başta açık olmuyor. Bunları böyle aşama aşama açıyorsunuz. İlk başta dünyada başlıyoruz ama tabi dünya çok da böyle alışıldık bir halde değil. Değişik değişik abile öyle diye tipler var. Onlarla savaşıyoruz. Herhalde Void'leri saymazsak 3 farklı düşman tipi var değil mi şu an oyunda? Böyle ağır teknoloji kullanan bir ekip.
Evet. Sentineller de var.
Ya Sentinel'lere girersek şimdi onlar biraz daha şey derin. Ana 3 düşman diyelim. <clears throat> İşte Corpus'lar var. Onlar ağır teknoloji kullanan böyle değişik abiler. Grineer'lar var. Gerizekalı, şişman abiler olur yani böyle. Yani lisede hep bir tane kişi olur ya öyle. Ağır, çok iri yarı böyle uzun boylu ama salak bir çocuk olur. İşte hepsinin öyle olduğunu düşünün. Öyle bir ırk var. Bir de Infested diye böyle hafif şeye kaçan, neydi o? Dead Space mi?
Zombi diyebiliriz aslında yani. Bir tür böyle hani.
Zombinin yani tatlı zombiler böyle. <laughs> Çok da korkunç değil de.
Bulaşıcı hastalıktan dolayı yani.
He.
<laughs> Onu nasıl açıklayabiliriz ki?
Yani şimdi Dead Space'deki gibi düşünmeyin öyle korkunçlu falan. Korkunçlu yalnız. Öyle bir şey değil de hani on ayarında bir düşmanımız var.
Onun haricinde belli boss savaşları 2 adet, yani tam olarak açık dünya denemese de arkadaşlarınızla girip boy boy böyle gezebileceğiniz 2 hatta 3 adet, pardon 3 adet, evet Deimos'ta bak hala alışamadım.
3 adet.
3 adet farklı harita var. Onun haricinde görev temalı bir oyun. O bahsettik yerlerden birisi mesela Eidolon Ovası diye geçiyor. İşte burası böyle gündüz gece döngüsü olan, yine farklı düşmanların falan olduğu, gündüz ayrı gece ayrı maceralar yaşadığımız bir yer. Farklı farklı etkinlik sistemleri var. Burada göreceğiniz bir ton farklı oyun modu var. Yani aslında şöyle bir oyun yapmışlar. Hani demişler ki biz böyle bir oyun yapalım. Hani parayla da bir şeyler alabilsin insanlar istiyorsa ama her şeyi böyle emekleri, haklarıyla bir şey, anların telleriyle de alabilsinler demişler ki oyunda şöyle bir ilginçlik var. Ben başka hiçbir oyunda görmedim bunu. Gerçek parayla alabildiğiniz para birimi olan Platinum aynı zamanda oyundaki takas para birimi. Yani başka oyunculardan bir şey alıp satarken de bu Platinum kullanılıyor. Öyle hani bazı MMORPG oyunlarında hile olarak geçer ya o, hani işte oyunun parasını gidip de gerçek parayla almak falan. İşte Knight'ta mesela ne çekerlerdi işte. Ne denirdi ona ya? Unuttum da.
Hatırlamıyorum hiç şey. Çok uzun zaman oldu Knight oynamayalı.
Aynen ben de. Neyse işte hani o bir nevi hile olarak gözükürdü ama bunda öyle bir şey değil. Bunda zaten bütün oyun bunun üzerine kurulu. Yani o açıdan da içiniz rahat olsun. Ha dediğim gibi alım satım yaparken kullandığımızdan hiç gerçek para vermeden de bu Platinum'a fazla fazla sahip olabiliyorsunuz. Dediğim gibi
Şöyle söyleyeyim. Düşürdüğünüz itemleri satarak, hani buradaki itemleri satarak düşüyor gezegenlerden.
ya şimdi nasıl satarak ne satarak falan gibisinden girersek hani oyun ayrı ayrı rehber videolarını çekerim eğer isteyen olursa ama hepsini bir anda anlatırsam havada kalır diye tahmin ediyorum. Ama onu da aslında kısaca bahsederiz birazdan. Ya şöyle söyleyelim bir de. Aslında bizim ana karakterimiz bir kişi. Bir Tenno diye adı verilen. Sadece kadın karakter bu arada, erkek yok, onu söyleyeyim. Takıntılı.
Erkek var.
Oğlum vallahi yok ya. Kadın karakter.
Oğlum var mı kafa? <laughs> Bir aydır bunu tartışıyoruz oğlum, erkek var.
Bak hayır, erkeğe benzetiyorlar. Erkeğe benzetiyor. Erkek karakter yok. Ana karakter, ana ara sinematiğe bak. Kadın karakter ya. Oyun hani Witcher'da kadın var falan demek gibi sen dediğin şu an, anladın mı? Geralt'ın üzerinden geçiyor hikaye.
Şöyle gidiyorum, gemiyi terk ediyorum ya.
Bunda da Tenno diye biri var. Bir çocuk topluluğu. Bunların hepsi kız çocuk. Böyle yapmışlar yani. Erkek yok. Erkeğe benzetiyorlar sadece. Benimki de biraz benziyor mesela. Hatta şöyle basınca tabii ilk başlarda bu Tenno formuna pek giremiyorsunuz. İlk tanesi ilk seçtiğiniz 3 Warframe'den biriyle oynuyorsunuz. Oyunda şu an tam 44 tane Warframe var. Farklı robot. Yani onun haricinde daha da gelecek diyorlar da bakalım ne zaman. Hani sürekli de gelmeye devam ediyor bu şekilde. Biz bunlara bacı diyoruz. Bunların da kendince güçleri falan oluyor.
<laughs>
Yani bunları dediğim gibi rehberlerini çekerim isterseniz. Tekrar Warframe'imize geri döndük. Oyunda dediğim gibi ilk başta 3 tane Warframe arasından bir tanesini seçtiriyor. Bu seçimde genelde Excalibur olarak yapıyorlar. Yani ben Volt seçmiştim ama hani Volt seçtim diye de oyunu oynayamadığım gibi bir durum söz konusu olmadı.
Fakat Excalibur çok daha iyi herhalde başlangıçta. Onun haricinde mesela şuradan donanım seç dersek en yukarıdan en aşağı böyle bakın 9, 12, 15, 18, 21 diye gidiyor böyle çeşit çeşit Warframe. Bende şu an evet hepsi oldu şeyle birlikte. Şu en son çıkanlarla birlikte. Şimdi bazıları normal isme sahipken bazılarının yanında Prime yazıyor. Bu Prime'ları da sadece Warframe'lerin değil silahların da Prime versiyonları var. Bunları da relic açarak elde ediyoruz. O segmentte buradan görebiliriz. Bu relikler çeşitli görevlerden elde edilebiliyor. Bunları gene açarak nasıl açılıyor falan filan gibisinden dediğim gibi ayrıca videosunu çekerim. Genel olarak göstermeye çalışıyorum şu an. Bu şekilde elde edebiliyoruz bu Prime parçaları ve Prime parçaların şöyle bir olayı da var. Gidip de oyunun dükkanından satın alamıyorsunuz hiçbir şekilde. Ya çıkaracaksınız ya da başka bir oyuncudan alacaksınız. Başka bir ihtimali yok. Yani Pay to Progress kısmı da zaten çok kısıtlı oyunun. Yani Pay to Win'i bırakın, öyle bir şey yok zaten, öyle bir dünya. Pay to Progress kısmı da çok kısmi yani. Bu Warframe'lerin standart versiyonlarını alabiliyorsunuz isterseniz dükkandan ki birçoğunu, neredeyse hepsini elde etmek çok kolay. Sadece bir 3-5 tanesi, 3-5 tane <laughs> Nidus'la birlikte 3-5 tane Warframe var elde etmesi biraz daha zor olan ama onlar da dediğim gibi elde ediliyor.
Nidus hariç.
Bu arada oyundaki her silahın veya Warframe'in Prime parçası şu an yok. Her 3 ayda bir Warframe, 2 de silahın Prime versiyonu çıkıyor. Silahları da şöyle göz atacak olursak 3 farklı kategoride aslında, ana kategoride. Ana silahlarımız genelde sniper, shotgun, taramalı tüfek vesaire oluyor bunlar. İkinci silahlarımız işte değişik böyle lazerdir, işte tek tabanca gibisinden. Bildiğimiz ikinci silah yani. Bir de yakın dövüşümüz var. Yakın dövüşte gene böyle kılıçlar, tırpanlar, yelpaze çıktı en son. Hatta başka da varmış galiba yelpaze de. Yeni bir tane daha eklendi. Yani işte mınçıkalar, katanalar, böyle değişik değişik zibil, yumruk mumruk şey işte ne denir ki ona? Yani her türlü silah var oyunda. Onun haricinde bir de Tenno'ların kendi silahları var ama dediğim gibi onları biraz daha detay denilebilecek şeyler. Onlara girmesen de olur. Yani şu an oyunu böyle bir genel bakış yapıyoruz ama bilmediğiniz de birçok şey olacak bu videodan sonra. Onları da ayrı ayrı çekmeyi düşünüyorum talep olursa. Onun haricinde başka ne yapabiliriz? Ne anlatabiliriz?
Senin en sevdiğin Warframe veya silah nedir Barancığım?
Oyunda en sevdiğim Warframe veya silah değil de en çok kullandıklarım, ben şöyle yaptım.
En favori diyelim hadi, yani en çok kullandığın.
En çok kullandığım silahları ve Warframe'leri bu şekilde dizilim yuvalarına kaydettim ki Labs diye aralarında geçiş yapabileyim. Bir de belirsiz diye böyle bir <laughs> yuva açtım. Burada da random şeyler seçiyorum. İşte Nova Prime normalde çok oynadığım bir Warframe değil benim. Ama hani bir geçen görev icabı almıştım öyle. Siz de muhtemelen öyle yaparsınız. Bir tane loadout buradan böyle random parçalar seçtiğiniz loadout olur. Öbürleri benimki gibi böyle çoğunlukla kullandıklarınız.
Yani o şekilde yapılabilir diye tahmin ediyorum. Hatta birçok kişi yuvaları bile kullanmıyor. Random seçiyor işte donanım seç kısmından.
Ben kullanmıyorum.
Heh yani. Oyunda ilk başladığınızda neyle karşılaşacaksınız? Aslında ondan da birazcık bahsetmek gerekirse. Şimdi Warframe'de ilk başta aslında önemli olan ana görevleri bitirip bunların çok büyük bir çoğunluğu, hatta neredeyse hepsi tek başına yapılabiliyor. Başka oyuncularla yapılamıyor. Bir de bütün haritayı açmak. Zaten ikisi birbiriyle bağlantılı denilebilir yani. Bir arada gidiyor denilebilir. Bu görevleri de şuradan Codex kısmından ulaşabiliyorsunuz. Mesela bende iki tanesi kalmış. Şu Sands of Unaros'u niye inatla yapmıyorsam ben. <laughs> Haftalardır duruyor böyle. Buradan böyle çeşitli görevleri oynayabiliyorsunuz. Ha, bu görevleri bir de daha kolay görmek için navigasyondan bu şekilde böyle ne denir ki buna? Şöyle bir sembolümüz oluyor. Bu sembolden de seçip istediğiniz göreve gidebilirsiniz. Ana görevler orada gözüküyor. Onun haricinde Excalibur seçtiğiniz varsayıyorum ben. Yani dediğim gibi şart değil ama bir tık daha kolay oluyor Excalibur seçince. Başlangıçta seçtiğiniz silahların hiçbir önemi yok. O silahların aynılarını zaten çok rahat elde edebiliyorsunuz. Bir de bu oyunda şöyle bir durum var. Neredeyse, hatta neredeyse değil de yani hemen hemen diyelim hadi. Bütün silahlar aynı tıpkı Warframe'ler gibi craftlanabiliyor. Markete gittiğiniz zaman şuradan silahları seçelim. Mesela işte bunlar yeni gelen, oyuna yeni gelen silahlar, işte bilmem neler değişik değişik. Mesela Akjagara diye bir tane silah. Burada gördüğünüz gibi kalıp yazıyor. Satın al derseniz 235 platinyum olduğuna bakmayın. Bunu gidip almaz kimse. Buradan kalıbını alırsınız. Kalıbını alıp malzemeleri neyse onlarla üretebilirsiniz gayet rahat bir şekilde. Yani biz şöyle söyleyeyim, ben hiç silah almadım. Hazır silah almadım oyunda. Sadece tek bir Warframe aldım. Onun da çok spesifik bir nedeni var da şimdi kafa karışıklığı olmasın diye söylemeye gerek yok. Onun haricinde bazı silahların ise blueprintlerini göremiyorsunuz buradan. Mesela öyle bir örnek. Her neyse Pennant mı?
Pennant. Aynen. Ya bölümler mi?
Heh, mesela Pennant. Aynen. Mesela burada baktığın zaman yapım gereksinimlerini görebiliyorsunuz. Fakat blueprint'i buradan alınmıyor. Emin olun böyle bir şey görürseniz bu blueprint başka bir yerden başka bir şekilde alınıyordur. İşte dojo dediğimiz işte klan sistemi, klanın kendi evi denilebilir. Oradan alınıyor olabilir, başka bir görevden, herhangi bir boss'tan, yaratıktan vesaire. Yani kısacası mutlaka elde ediliyor. O yüzden de bunun üretilmiyormuş herhalde deyip gidip satın almayın sakın. Pennant'ta elde etmesi biraz zor silahlardan biri, hatta bayağı da bir fiyatı var değil mi hala?
50.
<coughs> 50 miydi neydi? Gördüğünüz gibi Orbiter'i de böyle değişik değişik şeylerle süsleyebiliyoruz.
50 öyle bir şey sanırım.
Oyunun genel olarak işte silahını, Warframe'ini bahsettik ama bir şey daha var çok önemli olan. Oyunda bizim Warframe'lerimizi ve silahlarımızı güçlendiren temel şey modlar. Oyun direkt bunun üzerinden gidiyor.
Upgrade seçeneğine tıkladığınız zaman burada mesela işte bu şekilde farklı farklı modlar, yetenek gücüdür, yetenek menzilini arttırma, can arttırma gibi şeyler görüyorsunuz. Bizim Warframe'imizin gücünü bunlar veriyor, asıl gücünü. Onun haricinde bir de arcane'ler var, güç sağlayan. Bunlar bazı spesifik silahlara, kendi ürettiğim silahlara, gene üstünkörü geçiyorum orayı. Bir de Warframe'lere takılabiliyor. Tenno'lara da takılabiliyor. Bunlar güçlendiriyor bizi. Ama asıl olay modlarda aslında, öyle söyleyeyim. Mesela Ignis,
Bir de bak şunu şey yapmamak lazım. Aynı hatayı ben de yaptım. Bazen çok iyi silahlar düşebiliyor bazı düşmanlara. Onlara girdiğiniz zaman üst seviyelerden. Diyorsunuz ki bunun işte base damage'ı yani build'sız damage'ı 30 falan vuruyor. Ama modladığınız zaman 700'e hatta 10.000'e kadar çıkabiliyor modlarla birlikte. Yeni başlayanların çoğu diyor ki ya bu silah az vuruyor, bunu satayım başkasına alayım diyor. O hataya düşmeyin. Önce build'lere bakın. Çünkü modlarla birlikte dediğim gibi 30 vuran bir silah 10.000'e kadar çıkabiliyor. Bu hata en çok yapılan hatadan biri. Ben de yaptım zamanında. Sonra dediler ki böyle yapmaman gerekiyor. Modlaman gerekiyor. Bunu yapmayın.
yani temel hasar aynen öyle dediğin gibi. Yani biraz daha böyle şey olsun bitsin kafasında düşünebiliyor ya bazı insanlar. O yüzden olabiliyor öyle.
Aynen.
Ya da ama şey yani mesela Ignis Raid son haftaların herhalde hatta birkaç ayın en popüler silahlarından biri değil mi? Sürekli görüyoruz millette.
Yani favorim.
Ya buna tüm modlarını çıkarıp baksanız mesela B dizilimi diyorum. Bak mesela 689'dan 35'e düştü. İşte ateş damage'ı düştü. Paslama diye bir element ekledik. Bunlar dediğim gibi gene çekeceğim. Sıfıra düştü vesaire. Hani böyle bakıldığı zaman hepsi çok güçsüz duruyor ama asıl gücünü veren gene burada gördüğünüz gibi modlar. Bu modlar da dediğim gibi farklı farklı etkinliklerden, düşmanlardan, görevlerden vesaire elde edilebiliyor. Hepsi her zaman elde edilebilir olmuyor. Onlarla ilgili de gene modlar diye böyle başlık altında güzel bir inceleme yapabiliriz diye düşünüyorum. Yani olabildiğince üstünkörü böyle üst düzey almaya çalışıyorum ki hani kafa karışıklığı olmasın. Ya bizim bence en çok merak ettiğimiz, hani şu anki dolar kuru falan da ortada. Hani bizim <laughs> paramızın değer kaybı da ortada. Yani çok da böyle sıkıntı yaşamayacağım, işte ne bileyim param gitmeyecek bir oyun istiyorum derseniz bunun alternatifi yok, onu söyleyeyim. Derseniz ki ben para da harcayacağım diyorsanız Destiny 2 var. Herhalde ben buna harcadığım parayı Destiny 2'ye harcasam bir tane fazladan silah vardı herhalde, değil mi? Öyle bir şey oldu. <laughs> Yani o derece fark var. Bu oyunda kesinlikle 5 kuruş yatırmadan da endgame denilen seviyeye rahatlıkla gelebilirsiniz. Onun haricinde ilginç bir şekilde firma öyle uygun fiyatlar uyguluyor ki yani Türk oyunculara da yani 20 dolar olan şey bizde 50 lira falan oluyor. Siz düşünün artık. Öyle abartılı. Hatta ben de ilk duyduğumda şaşırmıştım yani. O denli bir fiyat uygulaması yapılıyor. Ayrıca zırt pırt da, gerçi arkadaşım <laughs> şanssız olduğu için gelmiyor ne zamandır ama %75 platinum indirimi gelebiliyor.
Hiç gelmedi.
%75 platinum indirimi de
Markette göster de ne kadar düştüğünü.
Yani aslında şuradan direkt evet gösterilebilir. Platinum al seçeneğini tıkladığımız zaman ilk fiyatlar birazcık korkutucu gözükebilir ama dediğim gibi %75 gelmeden almayı tercih etmiyoruz zaten. Mesela 475 lira, 4300 Platinum. Emin olun bu yani 80-90 doları vardır aslında, daha fazla olur da gene firma bize kıyak yapıyor burada Türk oyunculara. Onun haricinde buna 175 indirim geldi mi 118 liraya alıyorsunuz bunu. 118,5 119 civarı, 120 de işte düz hesap. Yani o yüzden eğer Platinum alacaksanız da mutlaka %50 falan değil. Sabredin, %75 gelsin. Çok da düşük bir ihtimal değil gelmesi. Ara sıra inat edebiliyor ama mutlaka geliyor. Bu şekilde indirim alabilirsiniz. Fakat <clears throat> konsoldan falan oynayacak oyuncular için maalesef öyle bir indirim yok. Yani <coughs> ay.
Şöyle oluyor. Marketten alacağınız ürünlere şey yapıyor. %75 indirim uyguluyor. Marketteki her ürün 75 indirimli oluyor işte. Atıyorum silah ne kadardı işte?
Bizde de direkt ama
Pendant 300 diyelim. 300'e indirim uyguluyor 75 olarak.
oluyor size 75 işte. Daha orada işte dediğim gibi Platinum yüklemek daha masraflı oluyor PlayStation oyuncuları için. O da Microsoft'la Sony'nin satış politikalarıyla alakalı. Birçok oyun zaten sırf Warframe'de değil, hemen hemen her online oyunda sıkıntı yaşanıyor yani o açıdan. Ama bizim gibi Steam'den bilgisayar üzerine oynarsanız dediğim gibi %75 indirim gayet zaten yeterli. Ki dediğim gibi mecbur da değilsiniz yani, onu da söyleyeyim tekrar tekrar. Oyundaki her şeyi üretebiliyorsunuz. Peki nereden üretiyoruz? Zaten başlangıcı yaptıysanız birkaç segmenti açtıracak size. Atölyeden böyle işte yapıma hazır olanları direkt gösteriyormuş. Warframe, birinci, ikinci, üçüncü, Archwing. Bunları da gireriz zamanı geldiği zaman. Çıkarma gemisi. Yani her türlü şey üretilebiliyor buradan. Hatta süsler bile yani. Orbitere koyduğumuz süslerin bile bir kısmı üretilebiliyor. Başka şey, gene üstün körü söylemiştik ama gene üzerinden geçelim. Bu oyun tek bir Warframe ya da işte tek bir karakteri böyle sürekli güçlendirmeye çalıştığınız bir oyun değil. Yani görevin türüne göre, zorluğuna göre farklı silahlar, farklı Warframe'ler seçmek zorunda kalabiliyorsunuz. Mesela Nekros tek başına yüksek seviye zorluklarda bayağı uzun süre dayanabilen, ölmeyen bir Warframe. Aynı zamanda farklı bir build'ı var. Farklı bir build'ı daha kırılgan fakat farm yapmamızı da bize ciddi anlamda yardımcı oluyor. Daha fazla eşya düşürüyoruz vesaire. Mesela bunu gidip de ben
Casusluğa koymazsın.
çok hızlı olmam gereken ya da casusluk falan olması yapmam gereken bir görevde kullanmam mesela. Onun yerine görünmez olma yeteneği falan olan bir Warframe kullanırım. Söylemedim, kullanırım.
O yüzden de tek bir tane Warframe falan öyle geliştirmeyi ummayın. Birçoğuna ihtiyacınız olacak. Ha, bazıları fazla oynanıyor, bazıları az oynanıyor. Bazıları fazla oynanıyordu, nerf'ten sonra az oynanmaya başladı vesaire. Ama yani 44'ünün 20'si oynanıyor denebiliriz değil mi düzenli olarak? Aslında hepsini oynayabilirsiniz ama bazıları hem daha zevkli hem daha rahat bazılarını oynamak.
Yani evet.
O yüzden hani bir 20 tanesi falan oynanıyor, onu söyleyeyim. Zaten siz de hepsini elde etmek isteyeceksiniz mutlaka. Şimdi ufaktan herhalde kapanışı yapabiliriz. Şey de söyleyelim son olarak. Onu üretiyoruz, bunu üretiyoruz dedim ama malzemeler nereden geliyor? Çok büyük bir çoğunluğu gezegenlerden tabii ki de elde ediliyor. Görevlerden, farklı farklı görevlerden. Fakat her gezegenden aynı kaynak düşmediği için tüm gezegenleri açmak avantajınız olur. Mesela gidip de bir tanesi örnek verelim. Argon kristali isterseniz Void'i açmanız gerekiyor sizin. Yani gidip de Jüpiter'den düşmüyor çünkü o. Bu yüzden de dediğim gibi ilk yeni bir oyuncu ana görevleri yapıp bütün haritayı açmalı bence, en iyi yapacağı iş. Ondan sonra zaten random gruplarla birlikte farklı görevlere girersiniz. Klanlara girersiniz vesaire. O şekilde ilerletirsiniz durumu. Yani çok kullanışlı değil ama o kaynak için şöyle bir şey de var. Titan Prime madencisi diye de bir şey var. Bu bir paketle alınabiliyor. Bende 3 tane mevcutmuş. Yani bunu bir kez aldığın zaman blueprintini sınırsız üretebiliyorsunuz. Bunları da gezegenlere koyabiliyoruz ham madde için ama genelde en basit elde edileni getiriyorlar bize, sinir ediyorlar. Yok ediliyorlar orada falan.
Ve çok az getiriyor.
Yok ediliyorlar falan. O yüzden de çok da şey yapmıyoruz. Tercih etmiyoruz. Kendimiz gidip kasabiliriz bence gayet. Zevkli de oluyor yani. Bir iki tane madde dışında her şeyi zaten rahat rahat elde edebiliyorsunuz. Son olarak da finali şurada yapalım. Dojo dediğim gibi klanın kendi bölgesi, kendi evi gibi bir şey. Seni de götürüyorum bu arada.
Oley be.
Ulan o.
Takılmışsın gelecekti çıkamıyordum.
Ulan oley be. Bir de şöyle bir şey de göstermem gerekiyor. Petleri anlatmadık da petleri zaten şey ya, o kadar yani ayrıntıya girmesek doğru olur. Şimdi Drylock.
Ya iki çeşit pet var işte. Bir tanesi robotik pet, bir tanesi normal pet. Kedi köpek tarzı <laughs> diyebileceğimiz.
Yani zannedildiğinden daha az rolleri var petlerin. O yüzden de biraz girmedim de ayrıntı olarak düşündüm ben onları şimdi. Benim niye gemim yok? Aldın kaçtın mı lan?
Ben hala yükleme ekranındayım, bilmiyorum.
Evet, sen oyuna ayrılmışsın. Dur bir dakika, bir daha bir şey.
Tamam sen git göster Dojo'yu ya, ne olacak?
Gemim yok, gemim çalmıştı. Heh, geldi. Şu kocaman gemiyi kontrol ettiğiniz güzel görevlere de girebiliyorsunuz. Bunlar farklı bir navigasyondan giriliyor. Hatta geminin içine girip şey yapmanız gerekiyor. Oradaki navigasyondan seçiyorsunuz. Ya da başkalarının gemisine de katılabilirsiniz ama bununla da ilgili gene istenirse Railjack adı altında bir rehber videosu çekebilirim. Böyle koskocaman bir gemiyi arkadaşlarınızla kontrol edip görevlere gidebiliyorsunuz. Teşekkürler izlediğiniz için. Başka bir videoda görüşürüz.